Eşref Rüya 31. Çıktılar efendim. Adım adım izliyoruz. İhtiyar, beni sizin elinizde tutamayacağınızı sanıyor. Ama bu kez savaş, gizli kalmayacak. Biz istemedikçe seni buradan kimse alamaz. Cephe sadece sokaklarda değil. Herkes kendi vicdanıyla da hesaplaşıyor. Savaş artık başladı. İhtiyar sahaya inmeye kararlı. Ve beklenen hamle sonunda geldi. Eşref, ihtiyarın adamına karşılık seni masaya sürmek istiyor. Beni burada bırakmayın. Geçmiş kapıyı sertçe çalıyor. Beni tanıdınız mı? Feridun Koral öldüğü gece ben orada mıydım? O çiftlikteki gerçek kimdi? Gerçekler açığa çıkıyor. Hesaplar yarım kalmıyor. Eşref Rüya 31. Bölüm. Çarşamba akşamı Kanal D.